Baba. Baba ben geldim baba. En sevdiğin oğlun geldi. Azat. Azat babam. Babam Azat.
Seni arıyorlar Ali. Babam arıyor. Tevfik arıyor. Bulacaklar seni, teslim edecekler.
Olmam. Olmam. Söyledin mi yoksa yerimi?
Söyler miyim? Söylemedim tabii.
Bulurlar ama beni. Beni bulurlar. Dayı bulur beni.
Gözleri dönmüş sanki Ali. Varsa yoksa Ezel. Ezel bir daha hapse giremezmiş. Ezel suçsuzmuş. Ezel ne mertmiş. Ezel şöyleymiş. Ezel böyleymiş. Ezel, Ezel. Yeter. Deli olacağım. Ali'yi kim düşünecek?
Belli ki sen.
Evet ben. Ben düşüneceğim. Ben kollayacağım seni. Ben seviyorum çünkü.
Gör babam. Ben bir tane iyi bir şey yaptım bu hayatta. Böyle iyi bir kıza aşık ettim kendime.
Ettin Ali. Aşığım ben sana. O yüzden teslim olman gerek. Ezel'e ne olduğu umurumda değil. Ben sana aşığım. Sen en iyi arkadaşına ihanet etmişsin. Ben sana aşığım.
Öldüreyim mi lan? Kimin mahallesinde caka satıyorsun lan? Burası benim lan, ben buranın babasıyım. Git elimde kalacaksın lan. Naş naş.
Oğlum onu bırak da bugün karne günü lan.
Ne olmuş?
E babana ne diyeceksin?
Attılar beni, iki sene oluyor diyeceğim. Mal. Peder seferde. Haftaya gelecek, o zamana kadar bulurum bir karne.
Ne bileyim abi, o kadar özeniyor adam. Bir sene okutuyor lan adam. Sizinkiler de gene iyi ha, çaktırmıyorlar atıldığını.
Ne diyorsun lan sen? He? Vurayım mı lan seni? Vurayım mı lan? <laughs> Gir içeri lan. Şaka yaptım Sitoş. Gir içeri. Ben Ali. Tatar Ali. <laughs> Olmadı değil mi lan? Ne hali olacağım lan ben? Koskoca Rıza Kaptan'ın oğlu. Ne hali olacağım lan ben?
Annenler mi geldi lan yoksa?
Yok mu oğlum? Köydeler onlar. Geç gelecekler. Baba. Baba çık artık, özür dilerim. Baba. Baba çık artık, özür dilerim. Hadi baba. Baba vallahi amcam verdi silahı. Verecektim geri. Yeminle götüreceğim. Baba. Sen yokken tamirhaneye para kazanmak için girdim. Dönecektim okula. Attılar ama geri dönecektim, aldıracaktım kendimi baba. Her şeyi yapacağım. Sana layık olacağım baba. Lütfen aç. Aç, kız, vur. Ama böyle yapma baba.
Akıllı oğlun değil miyim ben senin ha? En sevdiğin oğlun değil miyim artık? Baba özür dilerim. Baba. Baba aç artık baba, özür dilerim baba, aç artık. Açsana şunu be, açsana şunu be, açsana şunu be. Aa! Affet beni baba. Affet beni baba. Affet beni baba. Affet beni baba. Affet beni baba.
Affet baba. Affet. Affet.
Ali, yapma. Ne olur teslim olman gerek. Ali. Tevfik, takip mi ettin beni?
Ali abi yapma. Abi yapma.
Ali.
Ya Sacit orada mısın? Şimdi söylediklerimi aynen tekrar et.
Usta, başımız döndü, bir dur ya.
Baktım yok. Memleketine kaçmış kerata. Neresi mi? Karadeniz Ereğlisi Tevfik. Görüyor musun tamirci Ali'yi? Ben de peşinden gittim. Herif silah çekti bana. Ölürüm de gelmem dedi. Yok abi yok. Ne kadar söylesek söyleyelim. Ali kendisi gelmeyecek.
Memur bey. Engin komisere götürün beni. Söyleyeceklerim var. Onun odasında. Şimdi memur bey. Söyleyeceksem şimdi. Dönüşte bana da bir çay bırakır mısın? Engin komiserin oraya.
Yürü.